Field Techno kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arınç. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz Mi Box S e, normal televizyonlarınızı, akıllı olmayan televizyonlarınızı akıllı televizyon haline getiren Android T V olarak adlandırdığımız bu ürünü sizlerle beraber detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz ürünün Mi T V Stick versiyonunu daha önce şu an videomuzun sol üst kısmından tıklayarak da izleyebilirsiniz. E, dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım.
Fury and kept it in. But it's time now you ignite and turn.
Evet arkadaşlar, e, başlamadan önce şunları söylemek istiyorum. Biraz önce dediğim gibi yine sol üst kısımda belirtmiştik. Mi T V Stick versiyonunun Mi Box S versiyonu, yani arasındaki belli başlı farklılıklar var. Diğer versiyonumuz Mi T V Stick olarak adlandırdığımız küçük bir versiyon. Bu görmüş olduğunuz üründen biraz daha küçük ve Full H D görüntü sağlayan bir e, cihaz. Bu görmüş olduğunuz cihaz eğer televizyonunuz dört K'yı destekliyorsa dört K destek alıp tamamen e, yine Android şekilde, kullanımlı şekilde e, istediğiniz uygulamalara ulaşıp kendi Google Play Store üzerinden de indirmeler yaparak ekstra uygulamaları da kullanabiliyorsunuz. Yani zaten birazdan bir televizyon yardımıyla bu cihazın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Amacımız da e, bundan daha önceki videolarda tabii ki bu görmüş olduğunuz ürün çok fazla çekildi. Biz birazcık daha detaylı kurulum ve e, kurulum aşamalarını tek tek sizlere sunmak için aslında bu videoyu çekiyoruz. Dilerseniz hemen şöyle kutumuzu açalım. Açmadan önce sizlere gösterelim. Şöyle ön kısmında e, Mi Box S, üst kısmında da dört K olduğunu belirten bir e, sistem mevcut. Arka kısmında da dört K Ultra H D ve H D R e, destekli olduğu belirtiliyor. Yan kısımda da e, Bluetooth bağlantısı, Mi Box T V'nin e, H D M I kablosu ve Start Streaming dediğimiz akıllı bağlantı özellikleri de bulunmakta. Şöyle ürünümüzü poşetinden çıkaralım ve bir kenara bırakalım. Şöyle arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arka kısmında da Mi Box S yazıyor zaten, görebiliyorsunuz. Arka kısmının ön kısmında da burada bir adet barkod bulunmakta. Bu barkodu Mi Store'lardan veya Mi'nin orijinal sitelerinden girip kontrol edebiliyorsunuz. Piyasada çok fazla sahtesi var. O yüzden hani sahtelerden uzak kalabilmek için. Burada görmüş olduğunuz gibi bir adet H D M I kablosu, cihazımızın e, priz ve elektrik beş watt destekli elektrik kablomuz ve kumandamız bulunmakta. Şöyle kumandamızı da sizlere gösterelim. Zaten birazdan etiketini açacağız. Bunların dışında kutu içeri olarak da şöyle kutumuzu da kapatıp bir kenara fırlatalım. Hop. Mi Box e, kullanım kılavuzu ve detaylı bağlantıları yapabileceğiniz bir kullanım kılavuzu var bu elimde görmüş olduğunuz gibi. Bu kullanım kılavuzunda basit ve ayrıntılı kurulumların tamamı gerçekleştirilmekte. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz ürünümüzü televizyonunuza bağladığınızda zaten akıllı kurulum sistemi sizlerin karşısına çıkacak.
Şöyle bir adet de arkadaşlar, e, burada yabancı dil destekli kullanım kılavuzları. Bu görmüş olduğunuz Türkçe olarak adlandırılmış ve diğer farklı diller de mevcut. Burada Çince başlıklı ve, e, satılan Asya ülkelerine özel. Tabii ki bunları da kutuya koyma zorunluluğundan dolayı koyuyorlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi yine farklı dillerde bulunan toplamda yedi dilde garanti belgesi mevcut. Bu kağıtları da bir kenara bırakabiliriz. Şöyle arkadaşlar, sizlere göstermek istiyorum. yedi buçuğa yedi buçuk olarak adlandırdığımız boyutlarda bu görmüş olduğunuz, e, Mi Box'ımız. Onu da bir kenara bırakalım. Yaklaşık ağırlığı ise iki yüz elli üç yüz gram aralığında, iki yüz doksan gram olduğunu, e, belirtilmiş. Ama dediğim gibi hani bunun S versiyonu bu gramajda, bunun bir de normal standart Mi Box versiyonu da bulunmakta. Normal standart Mi Box versiyonu bundan çok daha ağır olduğunu söyleyebiliriz ve boyut olarak da çok büyük olduğunu söyleyebiliriz. Bunun kalınlığı ise iki santim olduğunu da belirtmek istiyorum. Burada dediğimiz gibi beş wattlık bir, e, adaptörümüz var. beş wattlık topraklamalı ve korumalı, e, bir adaptör. Şöyle ipini bağlamışız ama sizlere video çekiminden önce biz denemek istedik. Ayrıntılı bağlantıları yapmak için açmıştık. Burada da dediğimiz gibi dört K destekli Xiaomi'nin kendisine ait olan, aynı zamanda kaybettiğinizde de Mi Store'dan direkt temin edebileceğiniz birer adet H D M I kablomuz bulunmakta. Bunları da kenara bırakalım ve kumandamıza gelelim. Kumandamızın poşetini açmak istiyorum şöyle. Poşeti de fırlatabiliriz. Arka kısmında arkadaşlar birazcık bastırarak aşağı indiğinizde iki adet pil takabiliyorsunuz. Biz bunu dediğimiz gibi video çekiminden önce gerçekleştirmiştik. Ürünü satın aldığınızda içinde herhangi bir şekilde pil bulunmamakta. Bunu da takıp kapattıktan sonra ön kısmını sizlere şöyle ilk önce göstermek istiyorum. Şöyle gösterdikten sonra da üst kısmında açma kapama, ee, burada Google Asistan, Netflix Prime videoları, bunlar ekstra olarak iki eklenmiş tuş. Prime Video veya Netflix uygulamasını otomatik bağlanabiliyorsunuz. Ses arttırma, azaltma, geri, ileri ve menü tuşları bulunmakta. Ekstra tuşlarımız bulunmamakta. Burada yani, e, direkt geçiş yapabileceğiniz bir, e, kumanda. Dilerseniz bununla beraber arkadaşlar isterseniz televizyon bağlantımızı gerçekleştirelim ve Mi Box S'imizin dört K görüntüsünü sizlere bir televizyon yardımıyla sunalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi, e, Mi Box S'imizi dört K versiyonunu, e, televizyonumuza bağlantılarını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. H D M I kablosunu ve cihazın kendini, e, güç olarak adlandırdığımız güç adaptörüyle bağladıktan sonra direkt, e, H D M I bir veya H D M I iki bağlantınızı, giriş yaptığınız bağlantıya gelerek bu görmüş olduğunuz ekrana gelebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz ekranda ses desteği bulunmakta. Şu an sizlerle beraber, e, sizlerin karşısında internet bağlantımızı gerçekleştireceğiz. Ondan sonra da dört K bir deneme yapacağız. Şöyle üst kısma gelip
Ayarlar.
görmüş olduğunuz gibi ses desteğiyle ayarlar kısmına geldik.
Ayarlar. Kablosuz, açık, anahtar.
Fiber Qual çizgi Z T Y C. Ayarlar. Klavyesi gizli.
Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ayarlarımızı yaptık ve e, fiber olan hattımıza, internetimize bağlandı.
Başarıyla bağlandı.
Şu an arkadaşlar bağlantımızı gerçekleştirdik. E, güncellememizi sonra yapacağız. Kurulumumuzu da sonra tamamlayacağız. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uygulama kısmı var. Netflix, Prime Video, YouTube ve Google Play filmler mevcut. Bu artı kısımdan da istediğiniz bir uygulama varsa veya e, televizyonunuzun Google Play üzerinden desteklediği uygulamaları bu şekilde indirerek de kullanabiliyorsunuz. Burada yine ana e, versiyon olarak adlandırdığımız Netflix profilimiz mevcut. Burada da Netflix dizileri. Bir alt kısımda yine e, YouTube e, içeriklerinin bulunduğu kısımlar mevcut. Burada e, farklı farklı içeriklere ulaşarak, dilerseniz de Google Play üzerinden filmler satın alarak veya YouTube müzik üzerinden müzikler dinleyip varsa premium hesabınız üzerinden bu görmüş olduğunuz bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Yani kurulum detayları aslında çok basit. Ekstra bir kurulum asla ve asla gerektirmiyor. Dediğim gibi direkt televizyonunuza bağladığınızda, aktif bir hesap açtığınızda, bir Google ve internet bağlantısını gerçekleştirdikten sonra çok rahat bir şekilde bu görmüş olduğunuz ürünü kullanabiliyorsunuz. Yine sol üst tarafta sesli konuşma ve Google Asistan desteği bulunmakta. Bunlarla da daha rahat bir şekilde istediğiniz uygulamaları veya kullanmak istediğiniz şeyleri, izlemek istediğiniz şeylere ulaşabiliyorsunuz. Görüntü kalitesi olarak da şöyle gördüğünüzde televizyonunuzun destekleyebileceği şekilde net bir görüntü alarak bu görmüş olduğunuz uygulamaları ve Mi Box S modelini sizlerle beraber kullanabiliyoruz. Yani ürün hakkında söyleyebileceğimiz şeyler bu kadar. Ee, bir önceki versiyonu Mi T V Stick olarak adlandırabileceğimiz versiyondan onda Full H D destek sağlarken bu görmüş olduğunuz ürün dört K destek sağlamakta. Bunun Mi Box modeli ise yine dört K destek sağlamakta ama gerek ürünün boyutları gerek yer kaplaması veya ağırlığı olsun farklı bir model olduğunu söyleyebiliriz. Mi Box ve Mi Box S modelleri arasında da elli T L'lik bir fiyat farkı oynamakta. İçlerindeki tek fark sadece aldıkları internet gücü, hızı. Tabii ki bir film izlerken veya herhangi bir YouTube videosu izlerken bu çok büyük bir etken olmadığını söyleyebiliriz. Tabii ki dört K bir, e, film veya video izlediğinizde Mi Box S'in çok daha iyi bir performans sunacağını sizlere söyleyebiliriz. Dilerseniz bununla beraber de videonun son kısmına geçelim ve son kısmı ile devam edelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu önümde görmüş olduğunuz Xiaomi'nin Mi Box S olarak adlandırılmış Android T V modelini sizlerle beraber kurulumunu ve detaylı bir şekilde incelemesini gerçekleştirdik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Round and no defenders. Whoa, you, you've hit your fury and kept it in. But it's time now.